Merhaba sevgili teraziler. Merkür yirmi üç Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreçte değişen iletişim dinamikleri ay sonuna kadar sizi geleceğiniz ve kariyeriniz üzerine daha fazla düşünmeye itebilir. İş bağlantıları ve görüşmeler yapabilir, mesleğinizle ilgili eğitimlere katılabilirsiniz. Bugün sekiz Temmuz iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız, girişken ve cesur enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatlerinde ay, Yengeç burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Ailemiz, evimiz ve annemizle ilgili konularda daha hassas olabiliriz. Stres ve gerginlik ilişkilerimizde huzursuzluk yaratabilir. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalı, riskli hareketlerden uzak durmalıyız. Bugün iletişim gezegeni Merkür Yengeç burcuna geçecek. Merkür yirmi üç Temmuz'a kadar Yengeç burcunda ilerleyecek. Zihinsel enerjimiz daha içe dönük ve duygusal olabilir. Düşüncelerimiz ev, yuva ve aile konularına yönelebilir. Geçmiş kavramlar, anılar, çocukluğumuzla ilgili konular ön plana gelebilir. Bu dönemde aile içi iletişimlerimiz yoğunlaşabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz